Son videoda eşimle birlikte rezil bir oyun oynamıştık. Hatta oyun bile değildi bu. Başarısız ve sıkıcı bir interaktif filmdi. Bu kez gerçekten de oyun olma amacında olan yapımlara yer vereceğim. Geçtiğimiz günlerde yaptığım mini araştırmalar sonucu oyun basınından iğrenç puanlar almış bir dizi oyunu çıkarttım. İşte o rezil puanlı oyunları da sırasıyla oynamaya çalıştım. Bakalım neler görmüşüz bu serüvende.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
bir. Korsancılık oyunu. İlk oyunumuz nispeten iyi gözüken bir oyun. Adı da Vendetta Curse of Raven's Cry. Bir aksiyon R P G oyunu. Teması korsanlık üzerine. Zaten ilgimi çekme sebebim de oydu. Sadece benim değil, dünyada da bazı eleştirmenlerin dikkatini çekmiş ki bu oyunu incelemeye almışlar. Ve puan olarak da... Bir dakika lan, puan verilmemiş buna. E ben nerede gördüm de aldım bunu listeye? Bir saniye bakmam gerek. on saniye sonra. Ha, bu oyun aslında Raven's Cry isimli oyunun adı değiştirilmiş bir versiyonuymuş. Orijinal oyunun adı Raven's Cry ve inceleme ortalaması yirmi yedi. Yerden yere vurulmuş bir iki bin on beş oyunu. Ancak oyunumuz eleştirmenlerden dayak yediği için olsa gerek birkaç ay sonra yeni bir versiyonunu çıkarmış. Onun da adı şimdi gördüğünüz Vendetta olmuş. Mevzu şimdi anladım. Peki oyunun birkaç ay sonra çıkan bu yeni versiyonu kaliteli mi? Değil. Maalesef değil. Ya hiç yalan söylemeyeyim, en başta görsel olarak oyun beni etkiledi. Tabii ki de müthiş grafikler barındırmıyordu ama oluşturulan dünya için bir özen gösterildiği de açıktı. Şu liman kentine baksanız abi, kalabalıklar, binalar falan, kendine ait bir havası var. En azından inceleme puanı yirmi yedi olan oyun için bence hoş yani. Fakat sıkıntı şu ki burada gösterilen özen her görsel detaya gösterilmemiş. Misal arayüzler. Ben hayatımda bu kadar kötü arayüze sahip az oyun gördüm. Aslında bir arayüz de yok. Düşmanın üzerinden loot yapacağınız zaman çıkan tuşa bak ya. Kocaman ve çirkin lan. Anladık, space'e basacağız ya. Diğer oyunlar gibi yapmak istemişsiniz bu kısmı ama çok kötü duruyor oğlum. Ondan sonra cıma, görev yazıları, loot sonucunda düşürdüğün eşyaları falan siyah font üzerine düz beyaz yazıp geçmişler. Hiç uğraşmamışlar. Neden uğraşmamışlar onu da anlamadım. Şu manzaraya, şu kent görüntüsüne kasan yapımcılar buna neden bu kadar üşenmişler acaba ya? Yoksa bu yaptıkları şeyler de hazır asetlerden mi oluşuyor bilemedim. Neyse, görsel taraf bir noktaya kadar önemli. Sonuçta oyun oynuyoruz. O yüzden de oynanışa bakmak elzem. Vendetta bir R P G oyunundan bekleyeceğiniz üzere gidip insanlarla konuştuğunuz, görev aldığınız ve aldığınız görevleri yaparak hikayede ilerlediğiniz bir oyun. Bu esnada insanlarla etkileşime girebiliyor, farklı diyalog seçenekleri seçebiliyor ya da bam güm aksiyona girebiliyorsunuz. Diyaloglar ve sunum o kadar düz ki insanın dinleyesi gelmiyor. Ben ki korsan teması seven adamım beş dakikada baydım. Seslendirmeler vasat, ilginç de bir hikaye başlangıcı olmayınca etkileşim kısmı beni sarmadı. Fakat bu çok anormal bir şey değil. Çoğu R P G oyunu ilk beş dakikasından oyuncu içine çekemez. Hikaye açıldıkça sizi sarmaya başlar. R P G oyunlarına hikayeye şans vermek önemlidir. Ben de Vendetta'ya şans vermek istedim. Dedim ben kafama göre oynayayım, hikaye açılınca bakarız duruma. Ancak hikayeyi kenara atınca eğlenecek bir şey kalmadı oyunda. Örnek olarak gelin beraber ilk aksiyon sekansına bakalım. Kılıçlar çekiliyor ve dalmaya başlıyoruz. Müthiş bir aksiyon sekansı. İnanılmaz bir animasyon kalitesi ya. İnanılmaz hisler falan uçuyor burada ya. Harika. Yani ben şu an dövüştüğümü hissediyorum yani. Üf. Ne aksiyondu be. Vay vay vay.
Müthiş. Zevk şelalesi aktı şu an. Hayır, anlamadığım şey şu. Madem burayı iyi yapamıyordunuz, o zaman neden gerçek zamanlı reflekse dayalı bir aksiyon yaptınız ki oyuna? Olabilir abi, yapamayabilirsin. O zaman yapsaydın sen de Dragon Age gibi daha sıra tabanlı taktiğin bol olduğu bir sistem. Dragon Age kadar iyi olmasına gerek yok ama belli bir seviyede olsa yeterliydi. Yani mantık olarak aksiyon tarafında Witcher üç gibi olmaya çalışıyorsun ama ortaya çıkardığın sonuç sıra tabanlı aksiyon oyunu animasyonu. Çok vasat duruyor. Bu aksiyondaki vasatlık maalesef sadece aksiyonda kalmamış. Oyunun geneline de yayılmış durumda. Milletin cebinden bir şeyler aşırmaya çalışırken de bu vasatlık var. Evet, şu an cepçilik yapmaya çalışıyorum. Adamın cebinden kesesini araklıyorum. Anlayabildiniz mi? Araklıyorum. Müthiş. Vasat işte. Özel hareketler yaparken de bu vasatlık var. Gemi savaşlarında da vasatlık var. Vasatlık var da var. Gemi savaşları kulağa heyecan verici gibi geliyor ama bir tanesini yaptım ve inanılmaz sıkıldım. Yine gelin beraber oyunun açılış kısmındaki gemi savaşına bir bakalım. İlk sıkıntıyı fark ettiniz mi bilmiyorum. Gemi inanılmaz yavaş hareket ediyor ya. Aşırı yavaş ya. İkinci sıkıntı da gemi savaşlarının gereksiz uzun olması. Yavaşlıktan dolayı uzun değil ha. Geminin canı bitmiyor. Ve bu sırada tek yaptığım şey sağ alt taraftaki barın dolmasını bekleyip tekrar ateş etmek oluyor. Gemilerin canı da eşek gibi fazla olduğu için bekliyorsunuz öyle. Vur, bekle, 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 doldu mu bir daha vur, bekle, bekle, doldu mu bir daha vur, bekle, bekle. Canı da bu kadar, bu kadar, bu kadar gitsin. Dünyanın en sıkıcı işi ya. Karşınızda hareketsiz bir düşman olduğunu düşünün. Tek yapabileceğiniz şey yumruk atmak. Atıyorsunuz. Ama düşmanın yüz olan canı beş düşüyor. doksan beş canı kalıyor. Siz onu bitirene kadar da sabit durmaya devam ediyor. Karşılık vermiyor. Öyle mal gibi vurmaya devam ediyorsun. Ulan bir hareketlilik olsa, farklı bir durum olsa, açılar değişse, bize bodoslama girse anlayacağım da yani artık hiçbiri yok. Üf, keyfim kaçtı. Kısadan ise Vendetta belki severim dediğim ancak hiç sevemediğim bir oyun oldu. Korsan temasına aşık değilseniz, bakın aşık değilseniz uzak durun. iki. Shaq Fu A Legend Reborn. Shaq Fu aslında çok eski bir oyun. Popüler de bir oyun. Bunu duymuş olabilirsiniz. bin dokuz yüz doksan dört yılında S N E S konsolu için çıkan bu oyun temelde Shaquille O'Neal'ın şöhretinden faydalanmak için çıkarılmış bir oyun. Ne hikmetse bundan yirmi yıl sonra tekrar gündeme gelmiş, adı ve oynanışı değiştirilerek yeni bir oyun olarak piyasaya sunulmuş. Eleştirmenler de hardcore girmişler oyuna. İnceleme ortalaması otuz. Bayağı rezil bir ortalama. Ki yurt dışında oyunlara ne kadar yüksek puan verildiğini biliyorsunuz yani. Bizim burada yedi dediğimiz şey herifler seksen beş diyor. Öyle bir kültürleri var. Fakat bence Vendetta kadar kötü bir oyun değil Shaq Fu. Fakat iyi de değil. Bayağı sıkıcı. Shaq Fu bir beat'em up oyunu. Olduğunuz alanda yukarı aşağı gidebildiğiniz, ekrana sağdan soldan gelen düşmanları dövdüğünüz bir oyun. Beat'em up oyun türü aslında eskinin çok popüler türlerinden biri. Fakat günümüz oyun dünyasında pek adı geçmez. O yüzden yeni oyuncular için garip bir tür gibi gelebilir. Ama değil. Temelde ekrana giren kim varsa dövüyorsunuz abi. Sıkıntı şu ki düşmanınızı dövmek için onun karşısına geçmeniz gerekiyor. O yüzden bu tarz oyunlar çok akıcı olmazlar. Ağır kanlılardır. Öyle iki D aksiyon oyunlarının hızı pek bulunmaz bu tarz oyunlarda. Bu yüzden de günümüzde pek görmeyiz zaten. Eskiden arkadan görünüşlü kamera açısı yani T P S kamera açısı olmadığı için oyun dünyası üç boyutlu yapmak adına beat'em up tercih ederdi. Böyle yukarı aşağı gidebiliyorsun ya, sanki üç boyut varmış gibi oluyordu. Fakat oyun dünyasına arkadan bakışlı kamera açısı gelince beat'em up da yavaş yavaş ölen bir tür oldu. Shaq Fu da türünün getirdiği dezavantajlara sahip, ağır yapılı bir oyun. Ancak bu ağır yapıyı çekici kılacak detaylardan da yoksun. İlk sıkıntım, ağır bir oyun oynuyorsak vuruşlarda da o ağırlığı hissetmek isterim ben. Shaq Fu çok lay lay lom kalıyor burada. İkinci sıkıntı, güzel bir üç D ortam kurmak istemişler ama çok sıkıcı bir görüntü çıkmış ortaya. Görsel olarak hiçbir çekiciliği yok.
E oynanış da akmıyor, vuruşlarda tatmin yok, görsel zayıf. O zaman niye oynayayım ki ben bunu? Onun yerine gider Streets of Rage dört oynarım ya. Taş gibi oyun. O da yeni çıktı. Beat 'em up türünde. Shaq Fu ile zaman kaybedeceğinize gidin Streets of Rage dört oynayın ya. O ağır yapıyı çekici kılacak vuruş tatmini var. Hem de taş gibi var. Üstelik farklı karakterler, farklı hareketler olayı da gayet güzel. Görsel olarak bence son zamanların en özgün işlerinden biri. Çizimler harika olmuş. Oyunun dünyası inanılmaz tatlanmış. Daha ne olsun ya? Güle güle Shaq Fu, welcome Streets of Rage dört. üç. Seven Days to Die. Aslında bir erken erişim oyunu Seven Days to Die. iki bin on üçte erken erişim olarak çıkmış ve yarım bırakılmış, bitirilmemiş. Galiba seveni de olmuş. Gerçi yeterince olmamış herhalde. Çünkü çok seveni olsaydı oyun tamamlanırdı. İnceleme puanları ise bayağı kötü. Zaten o yüzden listede var. Ben de bir gireyim dedim ama hayatta kalma craft oynuyormuş bu ya. Ulan hiç sevmediğim bir tür bu ya. Hiç açmıyor beni bu tarz oyunlar. Bu arada oyun Türkçe, o da ilginçmiş. E girdik oyuna, ne yapacağız şimdi? Dürülü yatak üret. Dürülü yatak ne lan? Yatak mı düreceğiz? Bitki lifleri topla diyor. Bitki lifi ne ya? Oğlum bitki lifi ne? Dürülü yatak ne? Ulan oyun Türkçe dediği hiçbir şey anlamıyorum. Neyse ilerideki evi keşfedelim bari. Evet keşfettim. Buralara da giriyorum. Güzel. Şimdi de buraya gireyim. Eğleniyor muyum acaba ya? Biraz da burayı keşfedelim. Eğlenmiyorum. Yeterince keşfettim. Hadi ilerleyelim o zaman. İlerliyorum. Biraz daha ilerliyorum. Aa geyik. Geyiğe ilerleyelim. Geyik kaçtı. İlerleyelim. Evet. Güzel. İlerleyelim. otuz dakika sonra. Yeter. Yeter vallahi yeter. Zaten türü sevmiyorum. Bir de bu türün en kötü oyunlarından birini oynamak bana zulüm gibi geliyor. Yeter. dört. Zombeer. Sırada Zombeer isimli mükemmel ötesi oyun var. Hayatınızın oyunu Witcher mı? Dark Souls mu? God of War mu? Crysis mi? Hepsini unutun. Çünkü Zombeer öyle bir şey yapıyor ki gerçekten de hepsini unutuyorsunuz. Oyun bağımlılığınız mı var? Artık oynamayı bırakıp işe güce odaklanmak mı istiyorsunuz? on dakika Zombeer oynamanız yeterli. Bu müthiş F P S oyunu hem harika mizahıyla sizi güldürüyor. Bak böyle ha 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 ha. Hem göndermeleriyle size wow dedirtiyor. Hem de eğlenceli oynanışıyla öf dedirtiyor. Öf. Zombeer hayattan soğutan oyunlarda başı çekiyor. Olayımız basit. Bir adam var, barda uyanıyor, etrafta zombiler var. Onlar elindeki şey ile vuruyor. Şey işte ya, şey. Arada da zombi içiyor ki hayatta kalsın. Neden bilmiyorum. Eğer içmezse aşağıdaki bar sola gidiyor. En sola varınca ölüyor. Çok fazla zombi içerse de bar sağa gitmeye başlıyor. En sağa varınca da ölüyor. Arada içmeniz gerekiyor. Onun için de zombi stokluyorsunuz. Stok full olduğu zaman da karakter it's full diyor. Bakın nasıl da güzel diyor.
Full, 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 full.
Ses dizaynı mükemmel değil mi ya? Zaten oyunun her yerinden böyle müthiş sesler çıkıyor. Ses tasarım açısından örnek bir iş. Bak şimdi mesela buraya oyunun silah alma müziği girecek.
I'm ready for an American nightmare.
Nefis. Oyunun aksiyonu da var bu arada. Bulmacası falan da var. Aksiyon tarafı enfes. Neye niçin neden vurduğunuzu anlamıyorsunuz. Zombi öldürüyorsunuz. Kafaları patlıyor. Headshot diyor karakter. Sonracığıma gönderme var demiş miydim? Evet, Mario göndermesi var. Minecraft göndermesi de var. Lost göndermesi de var. Bak Kara Duman Lost göndermesi. Ondan sonra ne var başka? Edepsiz şakalar var. Misal şu zombi kız şu adamı yiyor. Ama karakter diyor ki sizi gidi terbiyesizler sizi diyor.
Siz de gülüyorsunuz. Ha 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 diye. Durum komedileri de var. Bakın misal adam kurtuldum diyecek şimdi ama üzerine kasa düşecek. Pat. Öldü adam. Anladınız mı? Komik yani. Güldürmeli şakalar var. Ha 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 ha. Aksiyon var demiş miydim? Var demiştim. Arada platform yaptığınız zıplamalı yerler de var. Komikli zıplamalar var. Tam Amerikan filmi kafası. Böyle boktan B filmler oluyor ya. İşte onları düşünün, sonra da onları düşünmeyi bırakın. Çünkü gereksiz. Gidin başka şeyler düşünün. Sonuç. Zombi'nin inceleme puanı otuz iki. Fakat kullanıcı puanlarını baz alırsak The Last of Us Part iki ile Zombi neredeyse aynı kalitede oyunlar. O yüzden Zombi iki bin yirminin en iyi oyunu ve ben oyunlardan anlamıyorum. Bir dakika, oyun iki bin on beşte çıkmış. O zaman Zombi iki bin on beşin en iyi oyunu. Yapan arkadaşlara başarılar diliyorum. Ve biraz temiz hava almaya gidiyorum. Bu kadar garip oyun bünyemi sarstı. Bir kendimi tokatlamam lazım. Anca öyle kendime gelirim. Çat çat çat. Görüşürüz.